Herkese Fatma Mutfakta kanalımdan merhabalar.
Çok lezzetli, yumuşacık, börek tadında şahane bir poğaça tarifim var. Ispanaklı poğaça severler, ıspanaklı lezzetleri severler. Bu tarifimi deneyin. Herkesin yapabileceği yumuşacık, pofuduk pofuduk poğaçalar oluyor. Öyleyse sizleri fazla bekletmek istemiyorum. Hemen tarifime başlayalım.
Malzemelerimiz bir buçuk su bardağı su, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket instant maya ve üç buçuk su bardağı un. Öncelikle bir buçuk su bardağı ılık suyumuzu uygun bir kabımıza alalım. Üzerine bir paket toz mayamızı, bir yemek kaşığı toz şekerimizi ilave edip beş dakika mayamızın aktifleşmesini sağlayalım. Bu aşamada çırpıcı yardımıyla çırpalım. Çırptıktan sonra karışımımızı beş dakika kadar bekletelim. beş dakika beklettikten sonra üç buçuk su bardağı unumuzu ilave edelim. Hafif şöyle elimizle karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim ve çok daha güzel mayalanmasını sağlayalım. Tuzu bu aşamada ilave etmeye özen gösterelim. Güzel bir hamur, pamuk gibi bir hamur elde etmek için tuzu mutlaka bu aşamada ilave edelim. Tuzumuzu ilave ettikten sonra yaklaşık on dakika kadar yumuşacık bir hamur olacak şekilde yoğuralım. Hamurumuz hafif ele yapışan bir hamur. Kapağını kapatıp yaklaşık bir saat kadar hamurumuzu mayalandıralım. Yarım kilo ıspanağımızı güzel bir şekilde yıkayalım. Yıkadıktan sonra ben kuruttum. Kuruyan ıspanağımı iri bir şekilde doğruyorum. Ispanak yerine dilerseniz iç malzeme olarak kıymalı, peynirli veya patatesli olarak poğaçanızı yapabilirsiniz. Ispanaklı inanılmaz lezzetli oluyor ve bu şekilde çiğden yaptığınız zaman tadına doyum olmuyor. Ispanaklarımı doğradıktan sonra diğer malzemelerimi hazırlayabilirim. Bir adet kuru soğanımızı küp küp doğrayalım. Yarım çay bardağı sıvı yağ veya zeytinyağı da olabilir. bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı toz kırmızı biberimizi ıspanaklı karışımımızın içerisine ilave edip güzelce bütün malzemelerimizi karıştıralım. Bu aşamada dilerseniz kırmızı kapya biber de doğrayıp ekleyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor ama ben mevsimi olmadığı için şu anda kapya biber eklemedim. Tüm malzemelerimi karıştırıyorum ve iç harcımı hazırlıyorum.
Bir saat sonunda hamurumuz mayalandı. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Mayalanan hamurumuzun havasını alıp hafifçe yoğuralım. Öncelikle tezgaha yapışmaması için hafifçe un serpelim. Sonra hamurumuzu tezgahımıza alıp içe doğru katlayarak yoğuralım. Hamurumuz ele yapışan bir hamur olduğu için elinize yapışmaması için un serpebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamurumuz sakız gibi akıyor. Tam da bu kıvamda olacak. Hafifçe unlayıp hamurumuzu yoğurabiliriz. Hamurumdan mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Gördüğünüz gibi hamurumu çekerken bile hala yumuşacık, ele yapışan bir hamur. Çok fazla un eklemiyoruz. Un eklerseniz hamurunuz biraz daha katılaşacaktır. O yüzden istediğimiz pofudukluğu elde edemeyiz. Hafiften birazcık yumuşak olması gerekiyor hamurumuzun ki poğaçalarımız pofuduk pofuduk yumuşacık olsun. Hamurumdan mandalina büyüklüğünde parçalar koparıp bezelerimi oluşturuyorum. Toplamda yedi adet beze elde ettim. Yani yedi adet ıspanaklı poğaçalar elde ettim. Eğer miktarı arttırmak isterseniz aynı ölçüde miktarı arttırıp daha da fazla yapabilirsiniz. Tezgahımın üzerine hafif un serpiyorum. Bir adet bezemi alıp elimle açıyorum. Daha sonra merdane ile açacağız. Servis tabağı büyüklüğünde açacağımız için kalın merdane ile açmanız yeterli olacaktır. Bezemizi yaklaşık servis tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra ıspanaklı iç harcımızdan ekleyelim. Ispanaklı iç harcımızı kesinlikle pişirmiyoruz. Bu şekilde çiğden olarak yapalım. Gerçekten bu şekilde çok daha lezzetli. Pişirip yapanlar da var ama aynı lezzeti yakalayamazsınız. Çiğden yaptığınız zaman ıspanakla muhteşem oluyor. Ispanak harcımızı ekledikten sonra hamurumuzun kenarlarını içe doğru katlayalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde kare bir form veriyoruz. Diğer bezelerime de aynı işlemi yaparak poğaçalarımı hazır ediyorum. İnanılmaz lezzetli ve börek tadında şahane ıspanaklı poğaça tarifi. Yaptığınız zaman sizler de bana hak vereceksiniz. Börek ve poğaça lezzetini bir arada bulabileceğiniz şahane bir lezzet.
Bezelerimizden poğaçalarımızın hepsini tamamladıktan sonra yağlı kağıt serili tepsimize aralıklı olarak dizelim. Bu aşamadaki katlama işlemlerini kırpıp kesmediğim için tüm detaylarıyla görmenizi istedim. Sıkılmamanız için de videoyu birazcık hızlandırdım. Poğaçalarım hazır. Şimdi üzeri için yumurta sarısını sürelim. Poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra üzeri için kavrulmuş susam ve çörek otu serpeceğim. Dilerseniz sadece kavrulmuş susam serpebilirsiniz veya sadece çörek otu da serpebilirsiniz ya da hiçbir şey eklemeyebilirsiniz. Tamamen bu kısım herkesin zevkine kalmış bir şey. Ben her ikisinden de serptim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırın ayarımızda poğaçalarımızın üstü kızarana kadar pişirelim. Gördüğünüz gibi poğaçalarımız nar gibi kızardı. Tam istediğim gibi şimdi sunum tabağıma alabilirim. Sıcak sıcak çok bir lezzetli ama soğuduğunda da inanılmaz lezzetli. Aynı yumuşaklığını koruyan poğaçalardır. Deneyin, sizler de bana hak vereceksiniz. Bazen öyle oluyor ki anlatım yeterli olmuyor kıymetli takipçilerim. Denediğiniz zaman bana hak vereceğinize eminim. Denenmesi gereken muhteşem bir poğaça tarifi. İç harcını dilerseniz kıymalı olarak, patatesli olarak ya da peynirli olarak da yapabilirsiniz. Kete, börek, el açma börek ve poğaça lezzetinde şahane bir tarif. Hemen sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Öncelikle bir tane poğaçamı alıp yakından yumuşaklığını göstermek istiyorum. Sıcak olduğu için çok fazla bastıramıyorum ama gerçekten görüntüden de anlaşıldığı üzere yumuşacık oldular. Benim en sevdiğim kısım tadım kısmı. Keşke sizlere de tattırabilseydim şu anda. Muhteşem lezzette. Denedikten sonra yorum kısmına mesaj yazmayı lütfen unutmayın. Böylelikle sizler denedikten sonra yorumlarınızı yazdığınız zaman yeni yapacak olan takipçilerimiz için de faydalı bir bilgi olmuş olacaktır.
Bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izleyen tüm takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Henüz YouTube kanalıma abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Sizlere yepyeni tarifler paylaşabilmem için videolarıma beğeni bırakmanız benim için çok önemli. Yepyeni birbirinden farklı yemek ve tatlı tariflerimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.